Plaka 28, evet bu.
Vallahi o.
Aranan kan. Nardo mu lan bu?
Selamünaleyküm.
Buradan sağ.
Ulan ışıkları kalırız bize.
Şu an sen tüpte git. Şeyden sonra geçersin diğer tarafa.
Değil mi?
Sen niye benzine geçtin ki?
Işıklar da olacak iş miydi? Ustaya da baktırdık. Var mı kardeşim bir şey?
Yok.
Hadi Allah'a emanet.
Biz alırken böyle ama biz satarken inciğine cinciğine.
Satarken Allah'ım sorma.
Abi burada bu var.
Orası öyle be, burası böyle. Lan abi bu.
Siktir. Bunca manzaranın içinde. Burada da yatma be.
Dayım sen bir tur daha at gel hadi. Öteki sarayları da göster hadi. Arkadaşlar hayırlı sabahlar. Saat sabah 9. Kaçta indik lan biz buraya? 7'de.
7'de mi?
Biz arkadaşlar Kocaeli Otogar'a 7'de indik. 7'de iner inmez hemen mescide gittik. Mescid sıcaktı. Yattık orada bir güzel. Sonra 8-8.30'da güvenlik geldi, kaldırdı bizi. Sonra güneş gören yerlere oturmaya başladık. Hava hala soğuk. Bir güneşe çıkalım. Şimdi arabanın sahibi Yusuf abi geliyormuş. O gelecek alacak bizi. İnşallah kalorifer çalışıyordur da hemen kalorifer açarız abi. Araba geliyor herhalde. Köşeden bir tane Europa döndü.
Plaka 28, evet bu.
Vallahi o.
Aranan kan. Ay. Ah. Nardo mu lan bu?
Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Nasılsınız?
Allah'a çok şükür. Sen nasılsın?
Ben deyim Allah'a şükür. Kalorifer yanıyorsa geçerim abi arabaya.
Tabii ki sorun yok yani.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi az uğraştık ya. Güvenlik falan mescitten kovdu, bir şeyler etti. Kaloriferi bir aç abi lan. Donduk ya biz.
Dondun mu? Ya, kusura bakma. <laughs> Bekletmiş bulunduk ama hakkını helal et. Yani biz de 8'e çıkmış olduk işten.
Estağfurullah sıttık.
Yetişelim, gelelim, yapalım edelim derken zaten trafik vardı.
Anca.
Daha önce Kocaeli'ye geldiniz miydi?
Geldim ben.
Ben de geldim de böyle belirgin bir yerine gelmedik yani. Ben gelmedim yani.
Bundan sonra bekleriz yani.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Yani burada bir kapınız var ya, önemli olan ticaret değil. Biz de dostluk yani, bu işin başka bir çözümü de olmaz.
Aynen öyle. Eyvallah abi, sağ ol, Allah razı olsun. Eğer Kocaeli biliyorsan bizi sakin bir yere götür. Trafiğin az olduğu bir yere. Arabanın dışından bir bakalım.
Aynen ustam. Şu an zaten bizim o tarafa doğru geçeyim.
Bir inceleyelim. Tamam abi.
Hem daha rahat bir şekilde.
Arkadaşlar Yusuf abi bizi aldı. Şimdi sessiz sakin bir yere geldik. Arabayı inceleyeceğiz. Şurası çıktı. Bunu zaten bize söylemişti. Bunu biliyorduk. Şöyle etrafını bir gezelim bakalım.
Güzel.
Etrafımız şöyle iyi gibi değil mi Sırrı? Şöyle güzel abi. Batarya %100. Burası kilitli mi abi?
Kilitli herhalde.
Açık abi.
Hı? Devasa bir bagajımız var. Tüpün büyüklüğüne bak.
Tüp harbiden büyükmüş ha.
Altımız şöyle.
Şu kablo ne? Şasi mi?
Bu kablo ne Yusuf abi?
Amfi vardı, tesisat vardı. Şase kablosuydu, onu söktüm.
Ha.
Ha.
Belki bağlarsın diye düşünürüm.
Tesisatı mı söktün? Tesisat söktün mü?
Tesisatı söktüm.
Ha, iki hoparlör koyaydın. Koydun mu bize iki hoparlör?
Var canım. İki tane ön tarafta onlar duruyor.
Arkada?
Arkalar boştu. Arkada da mitraş vardı. Patlaktı. Patlak bir ürün vermeyeyim sana. İşte bahsetmiş olduğumuz konu o. Bak tık diye açtım.
Ha, biraz bastırma gerekiyor.
Aha. Bunlar da genetik sıkıntı diye söylediler. Ben ama çözemedim. Kapının ayarlanmasıyla çözülebilir dedi.
Olabilir.
Yani.
Arkadaşlar İstanbul'dan ekip arkadaşlarım sağ olsunlar geldiler. Bu arabayı benden bir hafta önce baktılar. Biz ne gün görüştük Yusuf abi seninle?
Biz çarşamba günü görüştük. Perşembe günü ve arka
Çarşamba günü görüştük evet, Yusuf abiyle. Sonra hayırlı olsun diyeceğiz. Abi dedim kapora atayım dedim. Yusuf abi de beni izlemiş sağ olsun. Güvendim ben sana, kapora atma dedi. Salı günü sözleşmiştik. Bugün günlere salı ve biz geldik. Europa'larda yaklaşık 15 tane falan, 15-16 tane falan Europa baktık. Onun dışında kapı döşemelerimiz güzel. Koltuklarımız güzel. Maşallah nazar değmesin, örtelim abi. Yusuf abi Ford Otosan'da çalışıyor. O yüzden de çoğu mekaniği kendisi halletmiş. Koca bir sayfa yaptığı mekanik listesi var. Motorlara da bakalım.
Motor saat gibi çalışıyor değil mi?
Motorda şöyle bir sıkıntı oluyor. Bu arabalarda genetik problem şu. Çok çabuk ısınma yapıyor. Hararet yapmaması için Tofaş fanı daha büyük olduğundan Tofaş fanı taktık. Radyatör yeni değişti. Garantisi devam ediyor. Kalorifer peteği yeni değişti. Garantisi devam ediyor. Burada akümüzün kapağı yoktu. Ben de böyle bir geçici bir kapak uydurdum. Akünün garantisi devam ediyor.
Tamam.
Akümüz de yeni. Buji kabloları. Buradaki bütün sistem, yani karbüratör sistemi elden geçti. Antifrizimiz dahil olmak üzere hepsi yeni bir şekilde koyuldu.
Çoğu araçta, çoğu Europa'da arkadaşlar, baktığımız çoğu Europa'da maalesef antifriz yok. O antifriz olan kapta hep çamur falan var. Bu araçta antifriz var arkadaşlar. Evet abi.
Yani bütün her şeyi ben elden geçirdim. Arabanın motoru üst kapağı zaten Temmuz ayında yapılmıştı. Ben de test ettirip o şekilde aldım. Ve şu an saat gibi çalışıyor. Fan müşürü zaten 90'lık. Şu an kışlık fan müşürü var.
Evet.
Yazlığa geçince yazlık da yaparız. Benzinle alakalı geri dönüşümün muhabbeti var. Burada bu benzin geri dönüşümünü her yerde bulamıyoruz. İsterseniz partide araştırın. Ben bunu sağ olsun karbüratörcü Ece kardeşler, buradan da reklamını yapmış olalım. Sağ olsun abimiz yardımcı oldu bize. Onu buldu, onu taktı. Bazen sıkıştırmalarda geri dönüşümde patlatmalar yapıyordu arabalar çoğunda.
Evet.
Karbüratör ayını Ece kardeşler yaptı. Arabamda herhangi bir sıkıntı yok. Motorunda da saat gibi test edebilirsiniz. İstediğiniz gibi her şeyi yapabilirsiniz. Yağ yeni değişmiştir. Zaten 2-3 aylık yağ çıkartıp bakabilirsin hocam.
Hadi gidelim sürelim abi.
Buyurun. Ama yağı tam kapat. Bir kapat.
Kapatma abi.
Bazen açık kalıyor. Bir geri. Bunu da söylemiştim ben.
Kapının ucunda şöyle macunumuz var.
Evet.
Çok az macun var. Sorun değil abi. Hadi gidelim abi.
Gel istersen öyle ustam.
Olur.
Daha rahat ol.
Aynen.
Tamam. Tarafı.
Camlarımız otomatik.
Evet.
Kapı kapandı abi.
Cama tek düğmede bastım, yukarı kaldırıyor.
Evet. Kanka üşüdüm ben biraz.
Ben üşüdüm valla.
Vallahi üşüdüm. Sis farımız var. Yusuf abi yaptırmış.
Evet.
Gösterge ışıklarımız çalışıyor. Ayak altı sarı aydınlatmamız var. Araçta tesisat vardı. Ya daha doğrusu resimler var. Yusuf abi sökmüş. Önlerde iki hoparlörümüz var şu anda. Doğru mu abi?
Evet.
Arka tesisatımız yok şu anda.
Yok.
Egzoz komple yeni.
Evet abi.
Yani motorun olduğu kısımdan uç kısma kadar komple yeni taktırdım. Aracın yürür aksamında, mekaniğinde bir sıkıntı yok. Zaten ustalarım da gerekli açıklamaları yaptı, bize verdi. Ki zaten ben arkamdan küfür ettirmek istemem <laughs> insanlara. Bana hatalı ürün getirdin veya şu oldu bu oldu muhabbeti de yapmak istemem. Alan insan hayrını görsün.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Yani ağırlığınca para kazansın.
Şu şeyi bulamadım Yusuf abi. Direksiyon bantlı olan yeri bulamadım mı abi?
Kapağını.
O kapağını bulamadım hiçbir yerde. Yani birkaç usta gezdim. Tedarikçi firmalardan da talep etmeye çalıştık ama hiçbir şekilde bize geri dönüş sağlanmadı.
Bulamadık.
Ben ya onu usta yaptı geçici çözüm. Ben normalde hızlı yapıştırıcı ve sigaranın külüyle beraber çok güzel bir şekilde yapılıyor. Hafif de sprey.
Evet. <laughs>
Tamam, mis gibiydi orası. Ama böyle bir çözüm buldu. Yapmaya da benim zamanım olmadı. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Anladım abi. Burada bir el gazı gibi bir şey var. El gazı mı bu abi?
Şey o.
Jikle.
Jigle jigle.
O da çalışıyor. Sabahları mesela motor soğukken
Evet, çalışıyor şu anda. Bak ayaklar boşta. Kendi gidiyor. Arabamızın arkadaşlar bu arada yedek anahtarı falan var. Yedek anahtarı var. Depo yedek kapağı var. Bagaj yedek anahtarı var. Onları Yusuf abi kendisi yaptırmış. Abi ben gidiyorum ama nereye gittiğimi de bilmiyorum. Amcalar çıkmaya çalışayım mı şuradan bir?
hiç fark etmez.
Şurası herhalde ana yol.
Yani
Arabanın sağında solunda herhangi bir ses yok arkadaşlar. Vites geçişlerinde bir sorun yok. Bir de biraz hız yapar öyle deneriz. Çok kuru üflüyor değil mi?
Aa, bunlar böyle ya.
biraz fazla şu an yaptığımız şeylerden acaba fazla mı şey yapıyoruz? Kalorifer peteği bu
Oluyor.
Evet.
Abi gidiş güzel. Şöyle çalışmayan burada aksamımız yok. Tabutu açıp bakabilirsin. Tabutta da ışıklarımız falan yanıyor. Şuranın bir camı yok. Ama buranın da ledleri yanıyor. Buraya cam yaptırırız sırrı.
Vardır onun şeyi parçası ya.
Onu buluruz herhalde.
LPG göstergesi nerede? Orada mı?
LPG burada abi, solda.
sol taraftan.
LPG'miz şöyle abi. Ne diyoruz abi? Yusuf abi sanayi tarafını biliyorsan ya da konumla yazarsan bir ustaya motorunu gösterelim abi.
Alan o. Tamam.
Aracımızın şase podyesi temiz arkadaşlar bu arada. Tavanı boyasız arkadaşlar bu arada.
Sola dönün. Ardından sola dönün.
Bu mu döndü abi?
Şu ileriden.
Sola dönün. Sola dönün.
Bunun sağı solu biraz karışıyor ya.
Vallahi karıştı herhalde. Habire sola dön diyor.
Bu solcu mu acaba telefoncu anlamadım.
Nebi abi de hep sağa döneriz.
<laughs> Nebi abi hürmetler. <laughs>
Tuşlar acayip hoşuma gidiyor.
Benzine direkt çalışıyor kanka.
Nasıl?
Direkt benzin geçiyor. Benzinimiz var mı?
Şu an karbüratörünü bitirmeden benzine geçemezsin.
Benzin yok. Aynen.
Bu araç karbüratörlü.
Geçti ama şu anda ama şey gazda gidiyoruz ama.
Şu an benzindekini şey yapıyor.
Gazda gider.
Buradan sağ.
Ulan ışıkları kalırız bize.
Şu an sen tüpte geç. Şeyden sonra geçersin diğer tarafa.
İşte ettik.
Sen niye benzine geçtin ki?
Işıklar da olacak iş miydi?
Al ortaya. Hah.
Tüpe çek. Direkt benzine çek.
Çektim abi.
Neyse tamam.
Neye çektin?
Benzine.
Benzin az ki.
Çalışıyor mu diye bakalım dedim.
Çalışıyor canım.
Abi biz de heves ettik benzin araba binmeye abi. <laughs> Düz mü abi?
Devam et ileriden dümdüz.
Benzin pahalı dayı.
Pahalı.
Sola dönün.
Arabanın döndüğü yerden mi abi?
Aha.
Arabamız benzinle çalışıyor. Otomatik kendi kilitliyor araba.
Sanayi.
Sanayi severiz.
Kapıda var sanayi.
Ah Renault. Çalışkan oto. Ha o
Onda Ford dolu ya.
Renault da yazıyor levhasında.
Mercedes Benz.
Klima gaz dolumu fançan. Şuraya bir yanaşalım bismillah diyelim. Al. Senin al be de burada.
Ha.
3 aldık gene.
Sen bunu becerene kadar.
Anca.
O iş.
Annesiyle güne gitsin de. <laughs>
Aynen. Hiç mi sürmedin Europa?
Şimdi ben motoruna bakarım. Expertiz gibi olmaz ama. Aç bakalım kaputu.
Anca öğrenecek ya. Europa'yı bilmiyor.
Çalıştır bakalım.
Çalıştır.
Kaç bindi araba?
2000.
2000 mi?
Sıfırdan yapılmış yani motor.
He.
Normal kilometresi 300.
Bu tam gaz vermişsin. Var var. Bir debriyajına bakayım.
Buyur abi. İstiyorsan gezip gelebilirsin abi.
14 senelik usta.
Daha tam kaçırmıyor ama ileride kaçıracak debriyajı, bilgin olsun.
Tamam abi.
Şu an önemli bir şey yok. Güzel, çalışması da güzel.
Pasaport yerimiz temiz.
Hı hı. Allah hayırlı etsin.
Allah razı olsun abi.
Motor şanzımanlık bir şey gibi büyük gözükmüyor ama bas balata değişebilir ileride.
Borcumuz ne abi?
Ön önüne ne kopuyorsa sabah sabah bir siftah. Allah bereket versin.
Allah razı olsun abi.
Haydi gidelim.
Okey diyorsan geçelim.
Hadi geçelim abi.
Geçelim.
Tamam.
Ben koltuğa bakıyorum, koltukta kılıf var değil mi?
Önde kılıf vardı.
Koltukta kılıf var.
Ben direkt onun üstüne taktım.
Açamıyoruz değil mi abi?
Onu açmak için uğraşmam lazım.
Sen de görmedin değil mi altını?
Ne?
Al sen de görmedin değil mi altını Yusuf abi?
Yok, ben de görmedim. Yalan söylemeyeyim sana. Çünkü şey olmasın.
Hiç şey konuşmayalım abi ya. Hadi gidelim.
Hadi.
Tamam. Yolu biliyor musun? Geçeyim mi ben?
Geç abi geç geç.
Yani.
Buyur abi.
Sen geç oraya. 2000 deyince usta 2000 mi diye. <laughs>
Arabanın anahtarını hiç şey yapma. Merkezi kilit devamlı kilitliyor.
Tamam.
Onu söyleyeyim yani. Aklında bulunsun. Merkezi kilit kilitlediği için de içeride anahtar bırakma. Ya da camını açık tut ya da yedek anahtarın her zaman bulunsun yanında.
Aa.
Bir kitlerse diyor yani.
Yani bunu söyleyeyim. Merkezi kilit aktif çalışıyor. Çalıştığı için de
Sen buradan Gölcük'e otobüste mi döneceksin abi?
buradan değil Gölcük'e geçelim. Anamın üstüne araba.
Ha tamam abi.
Ha, Gölcük'e gideceğiz şimdi.
Tamam gidelim abi.
Yani siz şimdi niyetli değilsiniz.
Yo niyetliyiz.
Ha, niyetlisin. O zaman mecbur bir şey ikram edemeyeceğim.
Tabii canım. Yok yok olmaz.
Gönül ister ki bir şeyler ikram edelim.
Allah razı olsun abi.
Yani illa ben ticaret derdinde olmadım. Önemli olan dostluk. Bugün başka bir işin düşün. Başka bir araba bakmak istersin buradan. Gider bakarız.
Eyvallah abi. Aynı şekilde benim için öyle.
Ha.
Türkiye genelinde araba çalışıyoruz. Allah'tan var hastanede biliyorsun.
Aha. Ben zaten sayfanı takip ettim, şey yaptım. Ben de medya işleri yapıyordum memlekette. O yüzden az çok aynı şeyde çalışmış gibi görünebiliriz.
Eyvallah abi.
Abi böyle temiz ticarete bayılıyorum. Çiçek çiçek. Araba çiçek. Daha önce de gelmişiz, bakmışız, kontrol edilmiş. Biz de geldik üstüne cilasını yaptık. Kaymak gibi oldu yani. Bir tur sürdük. Hemen şak notere geçiyoruz abi. Ustaya da baktırdık. Var mı kardeşim bir şey?
Yok.
Hadi Allah'a emanet.
Biz alırken böyle ama biz satarken inciğine cinciğine.
Satarken Allah'ım sorma.
Abi burada bu var.
Orası öyle be, burası böyle lan abi bu. <laughs> Gölcük dördüncü otelli. Geldik arkadaşlar. Hadi bismillah.
Lan nerede noter? Ha içer o değil, içeriden mi giriliyor?
Ne oğlum? Buradayım abi.
Burası.
Burası.
Notere bak ya.
Arkadaşlar notere çıktık. Abi hayırlı mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Paramızın hayrını gör.
Şöyle çift anahtar verelim ki tam olsun.
Ver abi.
Bir tane anahtarı şöyle verelim.
Teşekkür ediyorum.
Bir anahtarı da şöyle verelim.
Teşekkür abi.
Hayırlı uğurlu olsun Allah utandırmasın.
Paramızın hayrını gör. Güle güle kullan inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olasın inşallah.
Isparta gelirsen mutlaka haber et. Bir abim bir kardeşim orada var. Evin yerin var, her zaman bekleriz.
Allah razı olsun. Aynı şekilde burada da hiç şüpheniz olmasın. Yani rahat bir şekilde.
Eyvallah abi.
Ama çözüme ulaştırdık ya, sıkıntı yok.
Eyvallah abi. Ufak bir sıkıntı oldu. Parayı yanlış yere göndermişim. O yükselmesi de gece uyumadık ya.
<laughs>
O para da geri gelmedi. Bilmem ne oldu, ona uğraştık yani.
Ama en son çözüme ulaştırdık, sorun yok yani.
Allah'a şükür. Öğle önce arabayı aldık. Şimdi gidiyoruz.
Ama tabii Isparta'nın nesi meşhursa arkadaş gönderecek.
Bir gün bir paket göndeririz abi.
Yani Allah razı olsun.
Mutlaka göndeririz abi.
Çok teşekkürler.
Hadi gidelim.
Kapa.
Kaç. Şu arabanın güzelliğine bakar mısın? Çiçek çiçek maşallah. Güneşte daha iyi belli oluyor. Şuralara çıkıp bir şuralarını yaptıracağız. Onun dışında çok bir şey yok. Arabanın maşallahı var. Döşemelerimiz falan güzel abi. Tavanımız güzel abi. İçinde çalışmayan tuşu muşu yok yani. Kapı işlerimiz güzel. Bagajımız güzel.
Kazana bak.
<laughs> Kazan boya biz kadar var lan. <laughs> Allah utandırmasın inşallah.
Ben önemli olan bak şunu söyledim yani dostluk dedim. Önemli olan satış değil ya veya burada ticaret yapacağız yapmayacağız hiç önemli değil. Önceliğimiz dedim dostluk.
Eyvallah.
En baştan beri zaten sen aradığın saatten beri ben aynı şeyi söyledim. İster parayı ver, ister arabayı al veya alma. Mal zaten belli. 3 aşağı 5 yukarı anlaşılır. Ben seni kıracak bir adam da değilim.
Eyvallah.
Gereken ikramı fazlasıyla yaptım. Canın sağ olsun, helal hoş olsun.
Allah razı olsun.
Ağırlayınca para kazan bu işten.
Sen de paramızın bereketini hayrını gör inşallah.
Allah razı olsun.
İşlerin görürsün inşallah.
Çok teşekkür ederim. Bak ben memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Buradan da bütün arkadaşlara sesleniyorum. Gerçekten ben tanıdığım için memnunum. Yani hem bir dost kazandık.
Hem ticaretimizi yaptık. Değerli bir arkadaşımız. Bundan sonra sık sık arayıp rahatsız edeceğiz inşallah.
Her zaman, her zaman abicim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Allah razı olsun her şey için.
Siz kalın sağlıcakla.
Çok teşekkürler.
Biz de bir piyasaya çıkalım artık.
Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar dilerim tekrar.
Görüşürüz abi. Kalın sağlıcakla.
Allah'a emanet.
Arkadaşlar arabayı aldık. Asım dedi ki burada ormanya var abi dedi. O ne lan dedim ben de. Bakın arkadaşlar şöyle bir yermiş. Burada hayvanlar falan varmış. Biz de oruç eyleyelim, zaman geçirelim diye buraya geldik. Kardeşimin gönlü olsun diye. Normalde ben doğayla hiç alakam yok. Bana yattı uyurum ben ama. Hadi bakalım birkaç görüntü vermeye çalışacağız. Buyurun. Ormanya'dayız.
Heh.
Goto goto pensem.
Al.
<laughs> Böyle olmaz oğlum.
Doğaya geldik dedi. Hobbit'ten ya. Bunca manzaranın içinde. Burada da yatma be.
Dayım sen bir tur daha at gel hadi. Öteki sarayları da göster hadi. Evet arkadaşlar, Minnoş Europa'mızı aldık. Şu an Kütahya'dayız. Gene bizim mekan Ciğerci Ahmet'e geldik. Biliyorsunuz yemek göstermiyoruz artık, onları söylemeye geçiyoruz abi. Dün arabayı İstanbul'dan aldık. İstanbul'da bir güzel gezdik. İstanbul'un altını üstüne getirdik. Karşı senin, Avrupa benim, Anadolu senin. Camiler, müzeler, bilmem neler derken sahuru da yaptık. Şıkır şıkır geldik. Araba hiç yakıt yakmadı. İstanbul'da 600 liraya gaz aldım. Ve Kütahya'ya geldik. Daha hala 2,5-3 diş falan gazımız var. Bastık arabada 160-170'te bastık. Nasıl gidiyor dayı araba?
Süper vallahi 10 numara.
Konfor da iyi değil mi?
Konfor da çok iyi.
Beklenmeyen performans böyle arabalardan normalde.
Bak şeyden bir saat önce getirdi bizi.
<laughs> İftara bize.
İftardan bir saat.
<laughs> Doğru diyorsun. Şimdi işte iftarı açtık arkadaşlar. İftara sonra burada biraz eşimiz dostumuz var. Onları ziyaret edeceğiz. Ondan sonra Isparta'ya doğru yol alacağız. Bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayalım. Başka araçlarda, yeni araçlarda, daha doğrusu Europa'nın incelemesinde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.